Çocuklar, biz bugün salıncak kurmaya karar verdik. Bakın, bildiğiniz normal ev salıncağı kuracağız. Burada ipimiz hazır. Burada çarşafımız var, pikemiz var. Şimdi İshak çok istiyordu salıncak salıncak diye. Değil mi anneciğim?
Tamam.
Tamam. Buraya şimdi salıncak kuracağız. Bakalım salıncakta sallanacak İshak da.
Biz burada ne yapıyoruz babacığım?
Sancak.
Çancak. Evet, salıncağımız hazırlanıyor. Yastığında. Hazırlanıyor mu annem salıncağın? <laughs> Dur bebeğim, babaya müsaade et. Baba kursun salıncağını. Sen ne açıyorsun gene oralarda? Tabii İshak bu arada böyle hiç durmuyor çocuklar. Sürekli koştur.
Tamam. Herhalde hazır.
Oo, salıncağımız çok güzel oldu.
Evet, binelim mi İshak?
Biliyor musunuz çocuklar, aslında bu salıncağı
Binelim mi?
Benim.
İshak'ın beşiği olmasına rağmen, sallanmasına rağmen İshak beşiğinde uyumuyordu. Bu salıncakta uyuyordu.
Yatalım mı?
Sonra biz kaldırmıştık bunu.
Hadi bakalım. Hop. İşte biz biniyoruz.
<laughs> Şimdi birazcık sallansın diye tekrar kuruyoruz.
Bindik. Tamam.
Koyduk.
<laughs> Salıncağımız hazır.
Yüksek mi oldu? Tekrar mı kurduk?
Ay çok güzel oldu. Anneciğim yüksek mi oldu birazcık? <laughs> Evet, çok güzel oldu babası.
Ama güzel oldu. Uçuyorum benim.
Uçuyor.
Biz ne yaptık babacığım?
Sancak.
Salıncak mı kurduk?
Evet.
Evet, sancak koyduk.
Evet, salıncak kurduk. Ev salıncağı kurduk değil mi anneciğim?
Sen çok mu seviyordun bu salıncağı babacığım?
Çocuklar bebekken de bu salıncakta uyuyordu İshak. Beşiği sallanmasına rağmen beşiğinde uyumuyordu.
Nasıl yatıyordun babacığım?
Bir.
Nasıl yatıyordun babacığım?
Bir.
Hadi arkadaşlara göster bakalım nasıl yatıyordun?
Bir.
Böyle.
Böyle mi yatıyordun? Böyle uykun gelince böyle mi yatıyordun?
Aferin. Evet, böyle yatıyordu benim oğlum.
Yat bakalım. Yat, arkadaşlar görsün ama yat. Hı-hı.
Evet, böyle yatıyordu ama şimdi büyüdü.
Bak. Bir de arkadaşlara bak.
Artık salıncakta uyumuyor değil mi anneciğim?
Bak şimdi arkadaşlara. Bay bay yap arkadaşlara. Bir de el salla arkadaşlara.
<laughs> Tamam, salla babası.
Ben burada yatıyordum de.
Diyorum.
Çok kocaman salla bakalım bir sakın.
Hadi bakalım. Coman, coman.
Oo, kocaman salla.
Coman, coman.
Oo, uçuyor benim oğlum.
Uçuyor.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel oldu.
İshak beğendin mi anneciğim?
Evet, beğendim.
<laughs>
Çok mu beğendin babacığım?
Evet.
Tamam, kalkmak ister misin? Oturmak istersen.
Oturabilirsin İshak.
Tamam. Oy.
<laughs> Çok güzel oldu.
Tamam.
Tabii havalar soğuk, dışarıda parka da gidemiyor İshak.
Oy.
Dışarıya da çıkamıyor.
Hop.
Burada biraz binsin salıncağına. Değil mi anneciğim? İstersen bak tavşanın da var, onu da bindirip sallayabilirsin.
Tavşan da alalım mı babacığım?
Tamam.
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 Ben sana tavşanı vereyim babacığım.
<laughs>
Beraber binersiniz. Şöyle.
Hı?
Evet.
Hı.
Çok güzel. Babası biraz istersen salınca İshak'ın yukarı doğru çok uca gelmiş.
Tamam.
Hah, evet, evet, şimdi iyi oldu.
Şöyle yapalım. Tamam. Hı. Tavşanı da buraya alabilirsin. Tut babacığım.
Evet.
Tut babacığım sancakta.
Çocuklar, çok güzel bir salıncağımız oldu. İnşallah İshak bunda biraz sallanır artık.
Tamam adaya.
Comaman salla babası, comaman.
Tamam babacığım. Cuma sallayayım babacığım.
<laughs>
Arkadaşların da gelsin mi sallanmaya babacığım?
Evet.
Onlar da sallanabilirler mi?
Evet.
Burada benim canım.
Ha, ona... Ha senin yanına mı gelsinler?
Senin yanında.
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlara söyle. Arkadaşlar benim yanıma gelebilirsiniz de. Söyle.
Tamam.
Söyle arkadaşlara. Anneye söyle. Buradan anneye söyle.
Bak buraya, kameraya bakar.
Arkadaşlar yanıma gelebilirsiniz de.
Benim yanım. Gelir misiniz?
Gelebilir misiniz canım benim?
Evet.
Hadi şimdi çocuklara bay bay yap anneciğim.
Gelebilirler miymiş babacığım? Arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Ben birazcık sallanacağım diye.
Ben biraz daha da.
<laughs> Hoşça kal çocuklar. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.